Birincisi basit karbonhidrat seçmeyeceğiz. Yani bu ne demek? Öğütülmüş karbonhidrat, rafine şeker, işte şeker pancarı tamamen lifinden arındırılıyor. Beyaz şeker haline geliyor. Beyaz un da tüm lifinden arındırılıyor, beyaz un haline geliyor. Lifsiz basit karbonhidratları tercih etmiyoruz. Bunların yerine e, kompleks karbonhidratlar. Bunlar ne? Neler? İşte lif içeren karbonhidratlar olduğu için insülin piki yapmıyor. İkinci madde, eğer karbonhidrat tüketeceksek bunu protein, lif ve yağlı tüketmemiz gerekiyor. Meyve yiyeceğiz. Kimi insan şey diyor işte meyve yedikten sonra çok acıkıyorum. Meyve yiyeceksek bunu e, yoğurtla ya da kefirle tüketebiliriz. Meyve şekeri, fruktoz, e, yoğurt, kefir, protein. Meyveyi ceviz, badem, fındık gibi sağlıklı yağlarla tüketebiliriz. Yine insülin piki yapmıyoruz, hipoglisemi yapmıyoruz. Lif ne demek? Posa demek. Elmayı bütün olarak yemekle elma suyu içmek arasında çok fark var. Yani biri çok acıktırıyor, diğeri elmadaki lif kan şekerine dur diyor. Yükseltip düşürmüyor. Yine baklagillerde lif var, tam tahıllı ürünlerde lif var, sebzelerde lif var, brokoli, lahana, karnabahar gibi yiyecekleri mutlaka lifleri eklememiz gerekiyor. Dört, zamanlama. Yani sabah ve öğlen saatlerinde insülin ve kortizol sentezlendiği için eğer karbonhidrattan zengin besleneceksek bu saatleri almamız gerekiyor. Akşam saatlerinde e, mutlaka aç uykuya geçmek gerekiyor ki e, melatonin iyi sentezlensin, growth hormon iyi sentezlensin. Beşinci maddede egzersiz.